Dünyada sudan sonra en fazla içilen içeceklerden birisi olan kahve, Coffea isimli ağacın meyve çekirdeklerinin kavrulup öğütülmesiyle elde ediliyor. Günümüzde Brezilya, Vietnam ve Kolombiya başta olmak üzere tropikal iklimli yerlerde yetişiyor. Peki siz bu kadar bilgiden sonra yeni bir kahve deneyimine hazır mısınız? Bunun için Herbalife Nutrition yüksek proteinli soğuk kahve karşınızda. Yüksek proteinli soğuk kahve, Robusta kahve çekirdeklerinin eşsiz aromasına sahip. İlave şeker içermiyor ve bir porsiyonunda on beş gram protein bulunuyor. Üstelik bir porsiyonu yalnızca seksen kilokalori ve vejeteryanlara da uygun. Hazırlanışı da çok kolay. İki ölçek kahveyi soğuk suyla karıştırın, buzla birlikte servis edin. Afiyet olsun. Herbalife Nutrition yüksek proteinli soğuk kahve. İster evde, ister dışarıda serinletici kahve molanız.